Ee, V I P Organizer isimli programı ben de size göstereceğim. Çok basit fakat çok kullanışlı bir program. Nereden çekebiliriz? Dilerseniz öncelikle web sayfasına bakalım. softpedia nokta com'dan V I P Organizer'ın iki nokta doksan dört versiyonunu çekebilirsiniz. Çok küçük bir program. Neler yapabiliriz? Dilerseniz hep beraber programı inceleyelim. Ee, V I P Organizer isimli program ile, e, zaman ve görev yönetimi yapabiliriz. Aslında bizim bir nevi bilgisayardaki tuttuğumuz ajandamız diyebiliriz. Yapacağımız bütün işleri, programımızı, tatil programımız olabilir, işle ilgili etkinliklerimiz olabilir. Hepsini buradan, e, düzenli bir şekilde girip takip edebiliriz. Nasıl yapıyoruz? E, programı açtığımızda hazır yüklenmiş bazı görevler var. Fakat ben bir tane yeni görev eklemek istiyorum. Öncelikle eklenmiş görevleri, sütunlara bakalım. Name isim sütunu var. Eklediğimiz görevin ismi, kategorisi, ne tür bir kategori, aile ile ilgili mi, eğlence amaçlı mı, spor amaçlı bir aktivite mi olacak ya da bir telefon çağrısı mı ya da bir görüşme mi olacak? Bu şekilde belirtebilirim ve, e, önceliğini atayabiliyorum. Zaman, saat gibi farklı detaylı bilgiler ve ne kadar süreceğini de belirtebiliyorum. Hemen file menüsünden, e, yeni bir görev ya da sağ alt tarafta create task diyerek yeni bir görev oluşturuyorum. Görevin adı nedir? Hemen bir isim verelim. Örneğin her cumartesi saat on altı on beşte T R T iki'de Bilişim Rüzgarı'nı izlemek diye ben bir görev yaratmak istiyorum. Görevin adına Bilişim Rüzgarı Canlı Yayın yazıyorum ve kategorisini seçiyorum buradan. Ne tür bir kategori? İş amaçlı mı, ev ve ya da hobi amaçlı mı olabilir? Örneğin bir, e, görüşme diyebilirim ya da bir iş amaçlı diyebilirim ya da kendi kategorimi yaratabilirim. Onu birazdan göstereceğim. Ben T R T Bilişim Rüzgarı diye bir kategori yarattım. Farklı bir örneğin görüşme diye atıyorum şu anda buraya. Seçtikten sonra notlar bırakabilirim buraya program içerisinde. Örneğin bu hafta ele alınacak konuyu buraya yazabilirim. Bu hafta siteler tanıtılacak diye bir yazı yazdım ve programdaki notlarımı yazdıktan sonra tarihini belirtiyorum. Saat ayarını yapıyorum ve OK dediğimde alt tarafa T R T iki diye geldi. Bilişim Rüzgarı canlı yayın diye ve içerisindekileri de takip edebiliyorum. Kategorisini de görebiliyorum. Oldukça keyifli bir program.